Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte ilk defa böyle bir video çekeceğim. Bugün evdeki oyuncakların yarısını size tanıtmak istedi canım. Arkadaşlar hemen abone olup like atmayı unutmayın. Hemen uzatmadan başlayalım. Bu önce bir bunu bana Esra teyzem dikti. Adını Bacaksız abi koyduk. Ben bunu çok seviyorum. Bisiklet turunda falan da hep bununla gidiyorum arkadaşlar. Çok komik animasyonlar uyduruyorum kafamdan. Arkadaşlar bunun adı Bacaksız abi. Şöyle kenara koyalım. Şurada benim oyuncak kutum var. İçi de dop dolu arkadaşlar. Hemen Ninja Kaplumbağalardan başlayalım. Biz bunları özel çocuk menüsünden aldık. Bir tane daha vardı. Yani Teoman'ın da var, benim de var. O yüzden çok var. Arkadaşlar biz bunları hamburger çocuk menüsünden bedava aldık. Bakın böyle. Burada isimleri de yazıyor. Burada hatta hareketleri var. Böyle bu dönüyor. Bu tekme atıyor arkadaşlar. Bu da ayrı bir dönüş şekli var. Şimdi bunları da hemen buraya yerleştireyim. Şöyle. Arkadaşlar şimdi bu da benim doğum günü hediyemdi. 8 yaşına girme doğum günü hediyemdi. O da birkaç ay önceki Kasım ayının 6'sındaydı. Ben 6'sında doğdum Kasım'ın. Gördüğünüz gibi şurada bir düğmesi var arkadaşlar. Şurada buna bastığınızda ses çıkarıyor. <laughs> Bunu da yerine koyalım. Şimdi burada çok gereksiz eşyalar var. Hemen işte bir oyuncak bardak. Burada benim hayvan oyuncaklarımızdan bu var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu bir katil balina. Hiçbir farkı yok. Bunu da çocuk menüsünden aldık. Bu da kızgın bir aslan arkadaşlar. Arkasında bir düğme var. Şunu ittirdiğinizde şu tip oluyor. Normalde böyle böyle. Arkadaşlar bunu da buraya koyayım. Arkadaşlar video bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.